Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha Türk. Bugün sürpriz bir kutu açılışıyla beraberiz. Elimizde Papara Voice Card var. Bugün, yani video çektiğim tarih olan on Ocak Salı günü Ho House Otel'de gerçekleşen etkinlikte Papara Voice Card basına ve bizlere tanıtıldı. Biz de hem Voice Tekno olarak hem de şahsımız olarak etkinlikte yer aldık. Etkinlikte video kaydı falan filan da aldık. Onları henüz paylaşmadık. İzin bekliyoruz. İzin gelmesini bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar, Papara Voice Card ne öncelikle kısaca ondan bahsedelim. Aslında e, internet sitesinde vesaire vesaire videoları yayınlandı ama yine kısaca bahsetmek faydalı olacaktır. Papara Voice Card ödeme yapmadan önce ödeme yapacağınız tutarı öğrenmenizi sağlayan bir kart aslında. Şöyle ki bu kartı bir görme engelli olarak herhangi bir post cihazına yerleştirdiğinizde ilk önce telefonunuza bir bildirim düşüyor. İşte yapacağınız ödeme tutarı atıyorum yüz lira. Yapacağınız ödeme tutarı yüz lira diyor ve size diyor ki şifrenizi girerek ödeme işleminizi tamamlayabilirsiniz. Şifrenizi giriyorsunuz. Şifre kabul edildikten sonra şifrenizin doğru girdiğine ilişkinde bir geri bildirim alabiliyorsunuz. Burada N F C ve Bluetooth teknolojileri birlikte çalışıyor ve telefonumuza bildirim giderek, e, bu şeyden haberdar olmamızı sağlıyor. Şu anda sınırlı sayıda post cihazına destekleniyor ve yakın zamanda kart bütün görme engelli bireyler tarafından kullanılabilir olacak. Yani esasında şöyle, kart bir, bir ücretle satışa sunulmayacak. Talep edilenlere, e, ulaştırılacak. Bize aktarılan bilgiler her, hep bu şekildeydi. Görme engelli bireylerin, e, ödeme yaparken ödeyecekleri tutarı öğrenmelerini sağlayan bir kart. E peki bu ne işe yarayacak diyeceksiniz. Bizlerde genelde post cihazında ödeme yaparken çeşitli endişeler oluşuyor. İşte ya mükerrer ödeme olursa ya ödeyeceğimiz tutardan fazla bir tutar çekilirse. Çünkü post cihazında o an ekrana yansıdığını göremiyoruz. Kart ekstremizde de ancak ödeme tamamlandıktan sonra, e, bakabiliyoruz. Papara Voice Card bunun önüne geçiyor ve bizim ödeme yapmadan önce ödeyeceğimiz tutarı öğrenmemizi sağlıyor ve ona göre eğer posta doğru tutar girdiyse bizim şifremizi girmemizi sağlıyor. Mesela yüz lira yerine yüz elli lira ödeme işleminiz var diye bir bildirim gelirse biz diyoruz ki ya kardeşim sen bize yüz lira demiştin. Taksiciye veya işte herhangi birine sen bize yüz lira demiştin, yüz elli lira çekiyorsun, bu ne iş diye sorabileceksiniz. Oldukça nasıl diyeyim size farklı bir ürün. Elbette ki geliştirilebilecek noktaları var. Biz bazı önerileri de kendileriyle paylaştık. Ee, etkinlik sırasında soru cevap bölümünde biz kendileriyle bazı önerilerimizi paylaştık. Ancak fikir güzel bir fikir. Yani görme engelli bireylerin ödeme yapmadan önce ödeyecekleri tutarı öğrenmesi fikri bence güzel bir fikir. Tabii önemli olan sizin ne düşündüğünüz. Biz de bu kartı ilk edinen kişilerden birisiyiz. Testerlarıyız diyebilirim. Peki Papara Voice Card bizi nasıl bir kutuyla zarf tasarımıyla ta-, karşılıyor? Öncelikle diğer Papara kartlardan biraz daha farklı bir şey karşılıyor bizi. Kalın bir zarf karşılıyor bizi. Ee, Papara Light kartlarınkine benzer bir şekilde. Bu arada Papara Light kartların şeyi de böyle olmuş olabilir. Tam emin değilim. Bu kadar kalın olmuş olabilir ama zarfın tasarımı Burada değişime uğruyor. Tabii ki bu değişimi ne kadar <laughs> kameraya yansıtabiliyorum bilmiyorum ama sol üstte Papara logosu var biliyorsunuz. Burada bir de Braille alfabesiyle Papara yazıyor. Daha sonra yine burada bunun ne olduğunu görüyoruz. Voice Card burada normal bir şekilde Latin alfabesiyle yazıyor. Altında bir de biz neyi görüyoruz? Voice Card'ın şey Voice yazıyor sadece. O kart yazmıyor. Bir de Voice yazısını görüyoruz. Bu Voice yazısı da yine Papara Voice Card sahibi olduğumuz anlamına geliyor. Burada da çeşitli bilgiler, barkod numarası vesaire var. Arkada biliyoruz ki Papara logosu var. Zaten bu Papara kartların vazgeçilmezi bir, e, tabii ki de arkada bir logo olması. Evet arkadaşlar, şimdi zarfı izninizle yırtıyoruz ve bu sır perdesini, perdesi, perdesini aralıyoruz. Güzel bir zarf. Biz bu arada kartları etkinlikte teslim aldık. Ee, şu an henüz teslimat ıvır zıvır vesaire başlamadı. En azından bununla ilgili henüz bilgi verilmedi bizlere. Tabii ki biz şeyi oradan açtık ama zarfı sağlam paketlemişler. Evet. Evet, Papara Voice Card'ımız MasterCard logosuyla elimizde arkadaşlar. Şöyle alıyoruz ve gördüğünüz gibi bu bir aslında Papara Light Card. Papara Light Card'lar da bu arada yakında duyduğumuza göre lansmana bir bilgi verilmedi. Papara Light Card'lar artık satılmayacakmış. Henüz kesin değil ama yakında belli olur diye düşünüyorum. Şimdi burada aslında güzel bir detay daha var. Her ne kadar biraz şey olsa da Papara kartın bilgilerinin olduğu kısım e, arkada yer alıyor. Hmm, buraya bir braille şey yapmış, yapılmış. E, braille bölüm yapılmış. Ve arkadaşlar burada yine çipimiz, e, daha doğrusu aynen çipimiz mevcut. E, peki bu kartı nasıl aktive edeceğiz? Onun videosunu birazdan göreceksiniz. Yani orada bir şey oluyor. Hmm, direkt Bluetooth üzerinden, R N F C üzerinden ya da kart bilgilerini okutarak kartı etkinleştirebiliyoruz. Bizi şeyin içinde ne karşılıyor? Ona bir bakalım. Bu standart Papara bilgilendirme kitapçığı e, ve bunu Braille alfabesiyle yazmışlar ama arkadaşlar açık konuşmak gerekirse kartın kalın olması gerekiyordu Braille alfabesinin okunması için. Yani şu an e, bunu açıkçası okumak biraz zor olabilir ama yine de bakalım. Papara yazıyor. Ters yazılmış olabilir gerçi. Yok. Evet, bu Braille okumak için bir savaş vereceğiz. Evet, bu şekilde tersten oldu. Aynı şeyin e, Latin alfabesiyle yazılışı, yazılışı da bu arada burada var. E, Papara Burada sanıyorum herhangi bir bilgi şeyinden ziyade, yani tam anlamadım bu mevzuyu ama eğer buradaki bilgilendirme yazıları e, Braille alfabesiyle yazılmışsa çok okunaklı olmadığını söyleyebilirim. Bunlar da tabii geri bildirim olarak paylaşılacak unsurlar. Zarfın kendisinde başka herhangi bir şey yok. Bunu zaten çöpe atacağız. Şimdi Papara kartın etkinleştirilme kısmına, Papara Voice Card'ın etkinleştirme kısmına bakalım. E, ardından arkadaşlar e, tabii ki biz bunu nasıl diyeyim size, gidip bizzat bir kart üzerine deneme yapmadık ancak e, bir demo alanı açılmıştı lansman sırasında. O lansman sırasında demo alanında bize yapılan gösterimi bir video aldık. Ödeme işleminin nasıl olacağını size e, bu videonun sonuna ekleyeceğimiz videoda e, ekstradan göstereceğiz ya da onu ayrı olarak koyacağız. İki türlü de paylaşacağım muhtemelen. Yani bu videonun sonunda da onu göreceksiniz. Ayrı olarak bir video olarak da YouTube kanalımızda bulabileceksiniz. Eee o halde şimdi biz şey etkinleştirmeye geçelim. Papara kart etkinleştirmeye geçelim. Evet, e, cep telefonumuzdan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Benim burada bankalar klasörüm var. Onun içinde de Papara uygulaması var. Papara uygulamasını açıyorum. Biyometrik doğrulamayla giriş yapıyorum. Hızlı bir şekilde. Ve bana bildirim doğrulanıyor ekranından. Hemen sonra Papara ana sayfası geldim. Burada siz supermarketlere dolaşabilirsiniz. Android, iPhone'da benzer şekilde zaten ben hızlı bir şekilde meseleyi anlatacağım. Papara kart sekmesine geliyoruz. Sağ alttaki. Ve burada benim zaten diğer Papara kartlarım gözüküyor. Voice card diyelim. Burada e, bir voice card tanımlanmış zaten. Kurye teslim edileceğinden falan bahsediliyor ama e, ben şu an elime ve ulaşan, e, ulaştırılan voice card'ı aktif etmek için buradan aktive et bağlantısına basacağım. Siz de e, voice card'ınızı aldığınızda temin ettiğiniz yere, yere ve temin etme şeklinize bağlı olarak e, buradan gelip voice card, Papara kart sekmesinden voice card bölümüne tıkladığınızda aktifleştirebileceksiniz. E, ya da yine şurada bir yerde olması lazım. Yeni kart. Aynen. Aynen. Yeni kart ekle bölümüne tıkladığınız zaman burada Papara kart türleri çıkıyor. Ee, Batman kart var mesela Papara'nın. Metal kartı var. Black kartı var. Sanal kart, hayalet kart. Biliyorsunuz Papara'nın bayağı seçeneği var. Hediye kartı. Birisi hediye kartı göndersek diyorsunuz. Vesaire. Edu kart var. Şimdi Ee, burada tabii ufak bir erişebilirlik sorunu fark ettik onu da. <laughs> Evet. Voice Card görme engelli kullanıcımız için özel olarak hazırlandı. Bluetooth ile kart harcama tutarını görebilirsin. Anında görebilirsin diyor. Voice Card satın al tanımla diyoruz. Burada bizi bir sayfa karşılıyor. Devam ediyoruz. N F C destekli telefonlarda kullanabileceğini söylüyor. Dünyada geçerli olduğunu söylüyor. Aylık ücret aidatı yok. Cashback markalarında harcanandan nakit kazan. Bütün A T M'lerden para yatır çek. Akbank A T M'lerden ücretsiz para yatır çek. Bu zaten diğer Papara üstteki iki information'ı bilgiyi hariç tutarsak diğer bilgiler Papara kart standart e, sayfasında aldığımız bilgilerle aynı. Voice Card tanımla diyorum. Teslim aldığımız zarfın sol üst köşesinde yer alan barkodu buraya okutarak e, kartımızı aktif edebileceğimizi söylüyor. Şimdi zarfımızın üstündeki barkodu okutacakmışız. Ben de arkada kare kod falan arıyorum bu arada. Zarfımızın üstündeki barkodu okutup bunu aktif edebiliyoruz. Veya aşağıda bir de kart bilgilerinin aktif ettiği bir tuş var. Onu da kullanabilirsiniz. Ama ben şu anda sanıyorum o kağıda ihtiyacımız var. Bu e, zarftan çıkan, çıkan kağıt, bunu bununla Papara kartımızı e, buradaki barkod numarasıyla aktif edeceğiz. Bu e, nasıl diyeyim size? Yani kart bilgilerinizle de giriş yapabilirsiniz ama bu biraz kullanışlı bir yöntem olmamış. Daha farklı bir şey geliştirilebilirmiş. Yani hmm, sanıyorum bu özellik daha entegre edilmedi ama yanlış duymadıysam eğer. Yanlış duymadıysam Papara kart N F C okuyucusunu okutarak da aktif edebileceğimiz e, söyleniyordu. Ama yanlış duymuş olabilirim. Videonun başında bunu söyledim ama burada böyle bir seçenek çıkmadı bana henüz. Ama uygulama eklenmemiş de olabilir. Bilmiyorum, onu göreceğiz. Ben burada hızlı bir şekilde bir şifre belirleyeceğim. Bunu zaten daha sonra değiştireceğim.
Madde işareti. Madde işareti. Madde işareti. Madde işareti. Maksimum açıldı. Düzenleme. Şifre. Düzenleme kutusu. Çift kapalı. Uzun bas. Iki, madde. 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 Dört. Madde işareti. Maksimum açıldı. Geri klavye. Hata. Hata. Şifre tekrar yanlış. Lütfen yeniden şifre. Şifre. Tekrar. Tamam. Kapı. Uzun bas. Lütfen kartı kullanmak istediğin şifre. Çift kapalı. Kart şifresi belirle. Madde işareti.
Şimdi kullanıyor, yanlış görünüyor.
Madde işareti. Madde işareti. Madde dört. Madde işareti. Maksimum açıldı. Madde işareti. Dört. Madde işareti. Maksimum açıldı.
Evet.
Geri klavye.
Şimdi arkadaşlar, normal Papara kartlarda işlem başarıyla gerçekleşti diyor ve bizi e, ana sayfaya gitti tamam dediğimiz zaman ya da ana sayfaya yönlendiriyor. Ancak burada diyor ki işlem tutarını dinleyebilmek için sonraki adımda devam ederek Voice Card'ını telefonunla eşleştirmelisin diyor. Bu yüzden biz ne yapacağız burada? Voice Card'ımızı telefonumuzla eşleştirmek için tamam diyeceğiz.
Tamam.
Ve karşımıza bir sayfa açılıyor burada. Kart eşleştirme. Ee, kartın harcama yaparken harcama tutarını dinleyebilmek için ee, Voice kartını telefonuna eşleştir. Aşağıdaki üç adımı takip et diyor.
Bir.
Telefonun kılıfı varsa çıkar.
İki.
Telefonunu, şey, kartını telefonun arkasına yerleştir ve dik bir şekilde tut. Bunu yatayda tutabilirsiniz.
Üç.
Okuma işlemi tamamlanana kadar kartını hareket ettirme.
İki.
Bitişik tut demiş burada. Dik tut dememiş. Evet. E, yani yapışık bir şekilde kartımızı e, telefonumuzun arkasına yerleştireceğiz. Yani bu N F C desteği olması lazım zaten cihazınızda. N F C etiketi, şey, N F C çipi telefonumuzun orta kısmında yer alıyor. N F C algılayıcısı. Yani ortadan doğru götürdüğünüz zaman zaten N F C okuyucusu dıdın sesini söylüyor. Şey, dıdın e, geri bildirimini veriyor. Bir sesli geri bildirim veriyor. iPhone'larda, Android'de de. Ondan faydalanabilirsiniz. Şimdi ben kılıfı çıkaracağım. Papara Voice Card'ımı elime alacağım. Şu an önümde masada ve buradan Voice Card'ımı eşleştire basacağım.
Vazgeç.
Voice Card'ımı elime alacağım ve yatay bir şekilde çipi, N F C çipinin olduğu yere doğru koyacağım. Koyduktan sonra dırın sesini aldım. Titreşimi de aldım ben. Ee, iPhone'lar farklı nasıl bir ses çıkıyor bilmiyorum ama. Ve anında kartı okuyup buraya tanımladı. Ve şu an karşımıza bir uyarı çıktı. Şimdi burada bizden tabii ek bir şeyler daha söylüyor. Diyor ki kartın yapacağın alışverişin işlem tutarını duyabilmek için telefonunu Bluetooth özelliğini açman ve post cihazına kart şifreni girerek ödeme yapman gerekiyor. Yani temassız işlemlerde harcama tutarını duymayı kullanamıyoruz arkadaşlar. Bununla üzerinde geliştirme yapılacağı söylendi. Nasıl bir çalışma yapılacak e, onu zamanla göreceğiz. Ancak şu anda yalnızca şifreli işlemlerde e, bu özelliği kullanabiliyoruz. Kartımızı A T M'ye tak, e, A T M diyorum. Kartımızı post cihazına taktığımızda e, şifre alanına girmeden önce bizim telefonumuza bir bildirim gelecek ve bize e, ödeyeceğimiz tutarı söyleyecek. Biz de ardından şifreye girip ödememizi tamamlayacağız bu şekilde. Tamam diyoruz. Ve şu anda ee, tekrar bizi Papara kartlarım sekmesine attı arkadaşlar. Burada Voice Card'ımızı görebiliyoruz. Konumlar için izin veriyoruz. Yakındaki cihazlara bağlanmasına izin veriyoruz. Burada kullanıma açık standart Papara uygulamasındaki ayarları yapabiliyoruz arkadaşlar. Papara Voice kartımızı da bu şekilde etkinleştirmiş olduk. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Ee, ödeme örneğini Sinan'dan aldığımda videonun sonuna koyacağım ve videoyu siz o haliyle izleyeceksiniz. Bu Papara Voice kartımız. Bu da Papara kartımızın zarfı. Artık kartımızı etkinleştirdiğimiz için e, bu kağıt içerisinde yer alan, üzerinde yer alan barkod numarası ki o kısmı tekrar belki gösterebiliriz. Aslında Papara, şöyle bir tarif edeyim hatta kısaca. Papara kart zarfımızın bu e, jelatin kısmında tam oraya denk geliyor arkadaşlar. Bu e, kartın barkod numarasının olduğu kısım. Yani telefonunuzu o jelatinli kısmına tutarsanız zarfınızın, Papara Voice Card zarfınızın oradaki barkod numarasını okuyacaktır. E, ve kart tanımlama işleminiz tamamlanacaktır diyebilirim. Papara Voice Card bu şekilde. Gelişmeleri biz de tabii bu çalışma üzerinde takip ediyor olacağız. Bakalım e, Papara Voice Card ile başlayan bu eşik farklı noktalara eğilebilecek mi? Biz de takip edeceğiz. O halde sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Diyelim ki dışarıda herhangi bir yerde alışveriş yapıyorsunuz. Bir markete gittiniz, bir mağazaya girdiniz. Bir, o alışverişi deneyimleyelim birlikte. Ben şu an temsili bir tutar giriyorum.
Hı hı.
bir T L tutarında.
Hı hı.
Buradan evet.
Olmayan parayı harcayın abi falan.
Olmayan para <laughs>
<laughs>
Şimdi alışverişimizi yapacağız. Kartı takıyorum ben. Uygulamanın açık olması lazım dediğim gibi. Telefon zaten Bluetooth'la eşleşmiş durumda.
Hı hı. Hı hı.
Çipli şekilde yapıyoruz işlemi. Kartı taktık. Buradan telefonla kamerası da görünüyor.
Bir Türk lirası tutarında bir ödeme talebin var. Ödemeni onaylamak için lütfen P O S cihazına kart şifreni gir.
Bu şekilde görünüyor ekranda. Şifreyi giriyorum.
Kart şifremizi giriyoruz.
Aynen, şifreyi girdikten
Kart
Ödeme işlemi için.
sonra
şifresi kabul edildi.
Ve şifre kabul edildikten sonra yine ödemenin tamamlandığı, ne kadar
Harikasınız.
Voice Card ile yaptığın bir Türk
tutarda tamamlandığı bize iletiliyor.
aynen öyle.
lirası tutarındaki
Direkt orada gidebilirsiniz.
Evet.
alışverişin ödemesi tamam.
Yani burada mesela dışarıda gürültülü ortamlarda alışveriş yaparken belki şey yapabilirsiniz. Bluetooth kulaklıkla.
Kulaklık kullanılabilir, aynen.
Evet.
Mantıklı. Güzel bir çalışma. Teşekkür ediyoruz bize
Çok teşekkür
Rica ederim. Ne demek?
bununla paylaştığınız için.
ederiz. Sizi de uğraştırdık.
Kendinize iyi bakın. Yok, rica ederim.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Ne demek?